كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi biz ne dedik abi? Biz elhamdülillah hadislere iman ettik mi? Ettik kardeşim. İman ettik mi? Elhamdülillah. Ben dedim ya sırf hadis okuyacağım. Sırf. Hepsini kaynaklarıyla beraber. Delilleriyle beraber. Şimdi ben ben buradan okuyacağım. Onun kaynağı ne? Bunun kaynağı ne? Habire saydıracaklar. Şimdi Regaib Gecesi'nin evvela bir önemini, anlamını bilelim. Bu gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesinin rahmine yerleştiği gece. Hazreti Abdullah'ın alnındaki nurun, nur, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru Hazreti Abdullah'ın tam alnının ortasındaydı. Hazreti Abdullah'tan Amine validemizin tam alnının ortasına geçtiği gece. Bu gecenin önemi bu. Tamam mı inşallah? Şimdi bununla alakalı o zamana kadar o dönemde Mekke'de aşırı derecede kıtlık varmış. Aşırı derecede kıtlık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anne rahmine düştüğü zaman o geceden itibaren diyor Mekke bolluk, bereket içinde oldu. Yağmurlar yağdı, bahçeler yeşerdi, çiçekler, böcekler açtı. Öyle bir gece olmuş Allah'ın izniyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne rahmine düştüğü gece, Regaib gecesi. Şimdi okuyacağım, iyi dinleyin. Kaynaklarıyla beraber. <coughs> Said İbni Cübeyr'in babasından rivayet edilen bir hadiste şüphesiz ki Recep Allahu Teala'nın kendisine sevapları katladığı, tövbe edenlerden günahları sildiği, duaların kesinlikle kabul edildiği ve sıkıntıların kendisinde açıldığı büyük bir aydır. Bu ayda istediğin kadar dua et, sınır yok. Sınır yok kardeşim. Allah'tan iste. Evvela ahiret iste, sonra dünyadan ne istiyorsan iste. Önemli. Nerede geçiyor? Heysemi'de, Aliül Kari'de geçiyor. Recep Risalesi'nde geçiyor. Ondan sonra İbn Abbas rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular. Haram aydan bir gün oruç tutana Allahu Teala her günde bir karşılık bir ay oruç tutmuş sevap verir. Şu anda Recep ayında tutulan oruçların faziletlerini anlatıyoruz. İyi dinleyin. Enes İbni Malik rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Her kim herhangi bir haram aydan perşembe, cuma ve cumartesi olmak üzere üç günü oruçlu getirir, geçirirse tuttuğu her güne karşılık iki sene. Başka bir rivayette bu da Taberani'de, Heysemi'de geçiyor. Ondan sonra Sehl İbni Sad rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Recep ayında Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı gemiye bindirmiştir. O da gemide Recep ayını oruçlu geçirmiş ve beraberinde, beraberindekiler de o ayı oruçla geçirmelerini emretmiştir. Böylece Allahu Teala onları kurtarmış ve boğulmaktan emin kılmıştır.
Yeryüzünde tufan ile kafirlikten ve tuğanlıktan yani azgınlıktan temizlemiştir. Bu nerede geçiyor? Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Gunye isimli eserinde ve Beyhaki'de geçer. Şimdi burayı iyi dinleyin. Enes İbni Malik rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Aylardan Allahu Teala'nın seçtiği ay Recep ayıdır. Allahu Teala'nın ayı Recep ayıdır. Kim Recep ayına tanzim ederek gerçekten Allah Teala'nın emrini tutmuş olur. Allahu Teala'nın emrine değer verene Allah naim cennetlerine girdirir. Naim cennetine sokuyor Allah Celle Celaluhu. Kim Recep ayına hürmet ederse bu ay Allah'ın ayıdır. Ben o yüzden bu aya hürmet edeceğim. Kim derse Allah Celle Celaluhu diyor ki ben diyor onu cennete sokmaya kendime hak veririm diyor. Ben diyor bunu cennete sokacağım ve rızamı o kişiye vereceğim. Beyhaki ve İbni Hacer'de geçiyor. Şimdi yavaş yavaş vitesi yükselteceğiz. Faziletlerde. Sevban radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir takım kabirlerin yanından geçerken, bu hadis çok acayiptir, iyi dinleyin. Bir takım kabirlerin yanından geçerken ağlamaya başladı. Ey Sevban, bu kabirlerde yatanlar şüphesiz azap çekiyorlar. Onlardan azabın kaldırılması için Allahu Teala'ya yalvardım. Ey Sevban, bu kişiler Recep ayından bir gün oruç tutsalardı, Recep ayından bir gün oruç tutsalardı ve bir gece olsun ibadetle geçirselerdi bu azaba düşmezlerdi buyurunca Sevban radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, bir günün ve bir gecenin ibadeti bile kabir azabını engeller mi diye sordum diyor. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki evet. Efendimiz diyor ki evet, bir gün ya, bir gün oruç tutacaksın kardeşim, bir gece ibadet edeceğim, bir gece ya. Cumartesi günü sabaha kadar oturup bilgisayar başında kardeşim oyun oynamayacaksın. Telefondan sağa sola kurcalamayacaksın. Bir gece ya. Bak Allah için bir gece yapacaksın. Kabir azabından azat olacaksın. Hadisin devamına bakın. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Recep'ten bir gün oruç tutup bir gece dahi ibadette bulunan herhangi bir Müslüman kadın ve erkeğe mutlaka Allahu Teala bir senenin tüm günlerini, tüm gecelerini ibadetle ihya sevabı verir. Kaynakları veriyorum. Abdurrahman Es-Safuri Nüzhetül Mecalis'te geçer. Osman İbni Hasan Dürretün Nasih'inde geçer. Ahmed İbni Hicazi Tuhvetül İhvan'da geçer. Kaynaklarıyla veriyorum. Bak kabir azabı sıkıntılı mevzu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her namazının peşinden, her namazın peşinden kabir azabından Allah'a sığınıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir azabını göreceğinden değil ama bize bize bunu yapmamız için öğretiyor. Bunu bir daha söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu İbrahim daha bebekken vefat etti. Şehit oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabire yalvardı. Ne olur kabir oğlumu sıkma.
Efendimizin biricik kızı Hazreti Zeynep kabre girdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabre yalvardı. Ey kabir, kızım Zeynep'i sıkma. Bakın kabrin içinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Çıkarken biraz tebessümlü çıkınca sahabeler dedi ki ya Resulallah inerken hüzünlüydün ama çıkarken tebessümlü çıktın. Dedi ki ben Allah'a yalvardım. Ya Rabbim ne olur benim kızıma kabir azabı gösterme dedim. Ve Allah Celle Celaluhu benim duamı kabul etti. Kızıma kabirde fazla, yani kabir insanın ilk kez her gelenin kaburgalarını birbirine geçirecek kadar sıkıyor. Ve ben Allah'tan söz aldım. Kabir benim kızımın kaburgalarını fazla sıkıştırmayacak. Bak komple sıkıştırmayacak demiyor. Fazla sıkıştırmayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı ya. Biz bugün neyi garantiledik? Bakın kardeşim bu ameli yapın. Allah'ın izniyle bir gün oruç. Yani bir gün oruç derken bir gün yapıp yatmayın yani, anladın mı? Ama bir gecede olsa, bir günde olsa yapın Allah için. Bu hadisi unutmayın. Şimdi Hicazi Tuhvetül İhvan'da geçen, bakın kıyamet günü olduğu zaman Recep'in adamları nerededir denir. Yani Recep ayının adamları, Recep ayına hürmet, hürmet eden adamlar nerededir diye bir nida edilir. Bunun üzerine Allah-u Teala'nın azamet perdesinden bir nur belirip Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam ve İsrafil aleyhisselam o nurun peşi sıra giderler. Böylece Recep ayının adamları peşi sıra giderler. Böylece Recep ayının adamları o nurun aydınlığında mahşer sahasını kat ederek kendileri için hazırlanmış bulunan özel makama varıp Allah-u Teala için secdeye kapanırlar. Tam o sırada kendilerine Allah Celle Celaluhu'dan bir nida gelir. Başlarınızı kaldırın. Muhakkak ki siz bu vazifeyi dünyada ifa ettiniz. Artık ebedi istirahatı hak ettiniz. Buyurun izzetli makamınıza intikal edin. Mevzuya bak, mevzuya. Nerede geçiyor bu? Kaynağını veriyorum. İbn Abdüsselam da Es-Safuri'de. Bakın bunlar fazilet kaçmaz. Devam ediyoruz. Nüzhetül Mecalis'e geçen Allame Safuri nakletmiştir. Hazreti Adem Allah Celle Celle sorar. Ya Rabbi vakitlerin, günlerin sana en sevgilisi hangisidir? Allah Celle Celle şöyle buyurdu. Günlerin bana en sevimlisi Recep ayının on beşi, yani Recep ayının ortası. Her kim Recep'in ortasında oruç, namaz ve sadaka ile bana takarrub ve ibadette bulunursa benden ne isterse ona mutlaka veririm. Benden af dilerse onu mutlaka affederim. Ey Adem, Recep'in yarı günü her kim namusunu koruyarak ve malından tasaddukla bulunarak oruçlu ve zikir üzere bulunursa onun için cennetten başka bir karşılık yoktur. Daha ne diyelim ya? Recep'in on beşine tutulan bir oruç, bir sadaka, bir ibadet. Yani Allah Celle Celaluhu'nun hoşuna gidecek ameller yapıyorsun. Allah Celle Celaluhu diyor ki kulum ben seni cennete sokacağım.
Devam ediyoruz. Cafer-i Sadık'ın oğlu Musa Kazım'ın oğlu Ali Rıza radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Bunlar hep kaynaklara bak. Sıra sıra kimden kime geliyor. Radıyallahu anh ecmaîn şöyle buyurdu. Her kim sevabını Allah'tan umarak Recep'in ilk günü oruç tutarsa kendisine cennet vacip olur. Her kim Recep'in ortasında oruç tutarsa Rabia ve Mudar kabileleri kadar çok kişiye şefaatçi kılınır. Yine her kim Recep-i Şerif'in son gününde oruç tutarsa Allah Celle Celaluhu onu cennetin sultanlarından yapar. Burayı iyi dinleyin. Kendisini, yani o kişiyi amcalarına, halalarına, teyzelerine, dayılarına ve tanışlarına, yani yakınlarına ve komşularına şefaatçi kılar. Bunların arasında cehennemi hak etmiş olanlar olsa dahi arkadaşlar bunlar yabana atılacak şeyler değil. Kaynağını da söyleyeyim. Mümine Şeblenci Nurul Ebsar fi Menakibi Ali Beytil Muhtar. Şimdi Vahabiler diyor ki o ne abi diyor. Ben böyle kaynak vereyim mi? O ne baba diyor. Ne diyor yani? Adam bilmiyor bak. Kaynak veriyorum. Kaynağı bilmiyor. Bunun kaynağı ne diyor? Bu kadar zır cahil. Tamam, ben bunu saydığım zaman şeyi zanneder. Suudi Arabistan'ın kadrosunu sayıyorum zanneder. Anladın mı yani? O kadar cahiller yani. Ondan sonra devam ediyoruz kardeşim bak.